Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'nın 10. bölüm özetini paylaşıyoruz. Ferit ve Ayşe'nin oyunla başlayan evliliği adım adım gerçeğe dönmeye başlamışken onları öpüşürken görüp deliye dönen Hande'nin durmaya hiç niyeti yoktur. Ferit'in aklını karıştırmayı başaran Hande her şeyi göze alarak bu büyük aşkı bitirmek için harekete geçer. Hande'nin bu tavrı Ayşe ve Ferit'in ilişkisine bambaşka bir boyut kazandırır. Öte yandan Adnan Ferit'in hayatına kastedildiğinin farkındadır ve bu işin arkasında kimin olduğunu ortaya çıkarmaya kararlıdır. Adnan ve Bahtiyar'ın araştırmaları onları hiç beklemedikleri bir kişiye götürür. Yaman Hande'ye engel olabilmek için Betül'le evliliğini tehlikeye atarken Ferit ve Ayşe kendilerini Hande'nin hain planının tam ortasında bulurlar. Bu ve bundan daha fazlası pazartesi ATV ekranlarında yayınlanacak arkadaşlar. Bunun için dizimizi beklemeyi ve bu zamana kadar kanalımı izlemede kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.